Selamünaleyküm, Arabam ve Ben kanalından herkese merhaba. Faydalı bilgiler video serimizin bu haftaki konusu cam suyu arkadaşlar. Neden cam suyu almalıyız? Cam suyu yerine çeşme suyu kullanırsak ne olur? Çeşme suyu kullanmamız bizim için daha düşük maliyetli mi olur yoksa daha yüksek maliyetli mi olur? Bunları konuşuyor olacağız. Cam suyu kullanmamızın aslında iki önemli nedeni var. Fakat insanlar genel olarak ilk nedenine, yani antifriz olmasına odaklanıyorlar. Elimde iki adet antifrizli cam suyu var. Biri eksi yirmi dereceye, biri eksi yirmi bir dereceye kadar akışkanlığı koruyor, donmuyor. Bildiğiniz gibi birçok yerden temin edebiliyoruz. İnternetler, marketler, hatta benzinlikler en yaygın şekilde bulabileceğimiz yerler. Yaşadığım bir olayı size anlatmak istiyorum. Peugeot beş yüz sekiz aracımızda şoför tarafındaki cam püskürtme memesi diyeyim, bir gün püskürtmemeye başladı. Yan taraf çalışıyor, şoför tarafı çalışmıyordu. Ben bunun tıkandığını düşünerek eski usul toplu iğneyi alarak toplu iğneyle bunu açabileceğimi düşündüm ve baktığımda çok farklı bir manzarayla karşılaştım. Asıl zaten mesele burada yeni araç sahiplerini ilgilendiren bir konu. Şimdi eski araçlarda bildiğiniz gibi çift püskürtme ağzı vardı diyelim. İki taraftan araca V şeklinde cam suyunu fışkırtıyordu. Eski araçları daha doğru şekilde tabir etmemiz gerekirse fışkırtıyordu. Fakat yeni araçlar fışkırtmadan ziyade püskürtme yöntemiyle bunu sağlıyor ve iki değil birçok delik var ve daha ince delikler var. Bundan sebep korozyon, kireçlenme durumunda bu delikler daha çabuk tıkanıyorlar. Yani asıl ikinci neden dediğim neden suyun kireçlenmesini önlemesi. Buradaki önemli olan konu. Yani silecek suyunu kullandıktan sonra kanalın içerisinde kalan suların orada sıcaktan buharlaşması, depoda kalan suyun sürekli kirecin çökmesiyle zamanla artık kanaldan püskürtme memelerine doğru gelmesi bu sorunun ortaya çıkmasını sağlıyor. Ben tabii toplu iğneyle açamayınca söktüm alttan kaputun içerisinden hortumunu, kompresörle hava hava bastık falan, hiçbir şekilde onu kurtaramadık. Yanlış hatırlamıyorsam üç dört sene oluyor bu. yüz seksen iki yüz lira gibi bir fiyat ödeyerek sadece bir tanesini değiştirmiştik. Dolayısıyla önemli bir konu bu. Aracıma cam suyu koyacaktım ve böyle bir videoda çekmeye karar verdim. Çünkü birçok insan aslında bu sorunu yaşıyor, yaşadı ve yaşamaya da devam edecek, özellikle yeni araç sahipleri. Maliyetinden kaçıp cam suyu almayıp çeşme suyu koyalım diyoruz ama sularımızın ne kadar kireçli olduğunu evdeki çaydanlıklardan biliyoruz ve sürekli araçların bu şekilde çeşme suyuyla ve o kireçle muhatap olmasını sağlıyoruz. O yüzden arkadaşlar muhakkak araçlarınızda cam suyu kullanın. Bu sorunları yaşamamanız için, faydalı olmak için böyle bir video çekmeye karar verdim. Aracıma cam suyu koymadan önce tecrübemi paylaşmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve hemen şöyle şuradaki butondan abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.